Ömürcan selam.
Selam Azar.
Nasılsın?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Takipçilerimizden bir soru var şu anda gelen. İlk onu sormak istiyorum. Lastik rodajı nedir? Nasıl yapılır?
Lastik rodajı nedir? Lastik rodajı işi o da bir handikap konu. Lastik rodajı kullandığımız lastiklerin adaptasyonu aslına bakarsan. Fakat onunla ilgili de çok fazla bir şehir efsanesi bilgi var. Mesela üzerindeki mumun gitmesi, mum işte silinmesi vesaire gibi. Bazı kullanıcıları gördüm, motosikletin arkasını kaldırıp zımparayla lastiğin mumunu almaya çalıştıklarını falan gördüm lastiği çevirerek. Böyle şeyler var. Tabii kolayımıza geliyor. Diğer satış bayilerinin de kolayına geliyor. İşte mum var, dikkat edin vesaire. Aslında lastiğin üzerinde mum tabakası gibi bir şey özellikle koyulmuyor. Üretimiyle alakalı dışına mum gibi bir şey çıkıyor. Ve lastik kullanıldığında kabaca 50-60 kilometre, bazen zemine bağlı, havaya bağlı 10 kilometrede bile o mum silinebiliyor. Ama o lastiğin rodajı olduğu anlamına gelmiyor. Lastiğin asıl içindeki materyal, işte radyal, ipli lastik diye tabir edilen bias lastikler, kuşak, çapraz kuşaklı bias lastikler vesaire. Bunların alışması, yeterli esnekliğe kavuşması, yani lastiğin de ideal bir süspansiyon haline gelebilmesi için yapılan bir şey rodaj, lastiğin rodajı.
Az önce radyal ve biastan bahsettin. Bu rodaj konusunda lastiğin hangi tür olması ne gibi bir farklılık yaratıyor?
Şöyle farklılık yaratıyor. Bu radyal dediğimiz işte lastik yanağında R yazan, bias dediğimiz, daha doğrusu bias belted denilen model B yazan, genelde cruiser motorlar ve enduro motosikletlerde olur. Ya da hiçbir şey yazmayan scooter tipi motosikletlerde kullanılan, onlar da bias olmuş oluyor. Lastikler var. Şimdi bizim motosikletlerimizin bu özellikle radyal lastiklerin ya da bias belted olan kuşaklı lastiklerin bir esnekliğe ihtiyacı var doğru tutuş olması için. Çünkü şasiden geleni süspansiyona, süspansiyondan geleni de lastiğe iletiyor motosikletimiz. Fakat şasi ve süspansiyon, şasi yeteri kadar buruldu, süspansiyon yeteri kadar sönümledi. Lastiğe ilettiğinde lastiğimizin de bunu sönümleyebilecek kadar esnek olabilmesi gerekiyor. Bu nedenle lastiklerimizin yeterli esnekliğe kavuşmuş olması gerekiyor. Yani çelik bir örgü var içerisinde ve fabrikadan çıktığı gibi duruyor. Hiçbir esnekliği yok. Biz bunu kabaca 100-200 kilometre arası kullanıcının ağırlığına, kullanılan yola, kullanım çeşidine göre değişir bu. Yani vatandaş çok sıcak bir havada kullanıyordur. Dur kalk, dön, fren yap vesaire gibi lastiği daha iyi yoğuracak bir kullanım sergilemiştir. O zaman lastiğin rodajı da daha çabuk olacaktır. Lastik rodajı dediğimiz şey yani bu. Başka bir şey değil. Yani üzerindeki mumla aslında pek de alakası yok lastik rodajının.
Bir de bu lastik konusu açılmışken chicken strips konusu var. Bu konuyu bize biraz anlatır mısın bilmeyenler için?
Chicken strips yabancıların korkaklık ifadesi aslına bakarsan, yani korkaklık için söyledikleri bir terim. Lastiğimizin yere değmemiş yerleri kenarlarında, yani omuz kısımlarında yere değmemiş böyle bir parmak iki parmak yer kaldığında ona diyorlar chicken strips diye. Başka bir şey değil. Yani sen yeteri kadar cesaret gösterememişsin, motorunu fazla yatıramamışsın, sen korkak bir motorcusun anlamına gelen bir tabir. Bu arada kesinlikle katılmıyorum yani böyle bir şeye.
Peki buradan devam edecek olursak lastiğin tamamını kullanan birisi, o omuz kısmında kullanan bir parmak iki parmak hepsini kullanan birisi daha mı iyi motor sürüyordur, daha mı iyi viraja giriyordur?
Şimdi şöyle, en iyi motorcu en uzun yaşayan, motosikletiyle en fazla kilometre yapan motorcudur öncelikle. Diğer taraftan bir kullanıcı motosikletin lastiklerinde hiç yer kalmasın, tamam bitsin istiyorsa bunun farklı yöntemleri de var. Ama genelde eğer hakkıyla yapılan bir sürüş değilse genelde yanlış yöntemlerle, yani motorun üzerinde yanlış bir oturuş pozisyonu, ters bir yönlendirme yaparak vesaire. Mesela kapalı alanda birinci viteste çok düşük hızlarda motorun bütün lastiğini de bitirebilirsin. Yani onun için bunlar biraz şehir efsanesi. Yeni motorcu arkadaşlar, özellikle yeni motorcu arkadaşlar ama bazen çok uzun yıllardır motor kullanan insanların da bu tuzağa düştüğünü görüyorum. Motosiklet lastiklerinde yer kalmayınca tamam artık biz iyi motorcuyuz diye geçiyor piyasada. Yanlış. Bazıları da arka önemli değil, önde hiçbir yer kalmayınca daha da iyi motorcu olduklarını iddia ediyorlar. Ben bunlara çok fazla katılmıyorum. Evet, motosikletimizi doğru şartlarda, örnek veriyorum pistte kullanıyoruzdur, çok yüksek tempolu kullanıyoruzdur. Evet, o lastiğin tamamına, hatta daha fazlasına, yani vücutla ağırlık transferi yapmaya vesaire ihtiyacımız var. Orası ayrı. Fakat yol şartlarında motorumuzu doğru konum, doğru viraj giriş hızı, doğru oturuş pozisyonu ve doğru gaz kullanımıyla daha az yatırarak da döndürebiliriz. Bunun da gelişmesi için işin ehli bir eğitmenle çalışmalarında yarar var.
Peki yine kendi merak ettiğim bir şey soracağım. Yani senin fikrini merak ediyorum. Az çok tahmin ediyorum da. Ne olursa olsun o kadar da limite kadar inmeye gerek var mı zaten? Lastiğin limitine o kadar inmeye gerek var mı?
Hiçbir zaman yok. Eğer bir amacı yoksa, bu amaç da sadece sportif bir zamana karşı yapılan bir yarıştır vesairedir. Bunun dışında hiçbir amacı yok. Hatta kolluk kuvvetlerinin A noktasından B noktasına en hızlı ve en güvenli gitmeye çalıştıkları durumlarda bile bu kadarına gerek yoktur. Bu ama engellenemez bir şey. Yani insanoğlu, hepimiz de böyleyiz motosiklet kullanıcıları olarak. Bir süre sonra motosikletimizin üzerinde kendimize fazla güvenmeye başlıyoruz. Tamam, biz artık iyi bir sürücüyüz diyoruz, biz olduk diyoruz. Sonra o limitlerin tamamını değerlendirmek istiyoruz ve ondan sonra başımıza bir takım belalı işler gelebiliyor.
Normal şartlar altında hiçbir zaman gerek yok ve bizi genelde de daha hızlı yapmıyordur.
Yine lastikle alakalı, virajla alakalı bir şey soracağım. En çok yatan, en hızlı giden midir?
Kesinlikle değildir. Bir kere önce onu söyleyeyim. Hatta en çok yatan bazen motorunu yeteri kadar hızlandırmayıp gaz açamadığı için, burada gaz açmak, gaz açmaya cesareti olmadığı anlamındaki gaz açmak değil. Yani bir destek gazı, sürüşün daha doğru olabilmesi için kullanması gereken gaz miktarından bahsediyorum. Bu gazı veremediği için motosiklet daha fazla yatarak döner ama aslında hızlanmıyordur o sırada, daha yavaş kalıyordur. Hatta bazen görüyorum kullanıcılar çok daha fazla yatırıyor ama çok daha yavaş oluyorlar. Biraz önce de verdiğim örnek gibi, yani kapalı alanda birinci viteste motorun ön ve arka lastiğinin tamamını kullanabilirsin.
Peki Ömürcan, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazın.